Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda 20. mektubun 3. bölümünü seslendireceğim. Dördüncüsü. Şu kainatta görünen fiillerle icraatını yerine getiren, her şeyi idare eden kadir zatın kudretine nispeten, cennetin yaratılması bir bahar kadar kolay, bir baharın var edilmesi bir çiçek kadar kolay, bir çiçeğin sanat ve yaratılış güzellikleri bir bahar kadar tatlı ve kıymetli olabilir. Şu hakikatin sırrı üç şeydir. Birincisi, saniin vücubu ile tecerrüdü, yani varlığı kendinden, Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye benzememesi ve zamandan, mekandan, her türlü noksandan münezzeh olması. İkincisi, mahiyetinin her şeyden farklılığıyla kayıtlardan münezzeh olması. Üçüncüsü, yer tutmaktan ve bölünmekten münezzeh olması. Birinci sır, vücubun ve her şeyden münezzeh olmanın sonsuz kolaylığı getirmesi gayet derin bir sırdır. Bunu anlamayı bir temsille kolaylaştıracağız şöyle ki, varlık mertebeleri çeşit çeşittir. Varlık alemleri ayrı ayrıdır. Öyle olduğu için derin, sağlam ve sabit bir varlık tabakasının bir zerresi, ondan daha hafif bir varlık tabakasının bir dağı kadardır ve o dağı içine sığdırır. Mesela görünen alemden kafadaki hardal tanesi kadar hafıza kuvveti, mana aleminden bir kütüphane kadar şeyi ve maddi alemden olan tırnak kadar bir ayna, misal alemi tabakasından koca bir şehri içine alır. Maddi aleme ait o aynanın ve hafızanın şuuru ve var etme kuvveti olsaydı, bir zerrecikten ibaret maddi varlıklarının kuvvetiyle o manevi ve misali alemlerde sayısız tasarrufta bulunabilir, değişiklik yapabilirlerdi. Demek ki varlık derinlik ve sabitlik kazandıkça kuvvet artar, az bir şey çok hükmüne geçer. Bilhassa varlık tam derinlik ve sabitlik kazandıktan sonra maddeden sıyrılmışsa, kayıt altına girmezse küçük bir cilvesi diğer hafif varlık tabakalarının pek çok alemini kuşatabilir. İşte velillahil meselul a'la, şu kainatın sani zülcelali vacibül vücuttur. Yani onun varlığı zatidir, kendindendir, ezelidir, ebedidir, yokluğu imkansızdır, sona ermesi akıl dışıdır ve varlık tabakalarının en derini, en sağlamı, en esaslısı, en kuvvetlisi, en mükemmelidir. Diğer varlık tabakaları onun varlığına nispeten gayet zayıf bir gölge hükmündedir. Ve vücubiyet derecesindeki o varlık o kadar derin, sabit ve hakikatli, mümkünatın varlığı o kadar hafif ve zayıftır ki, Muhyiddin İbni Arabi gibi hakikati delilleriyle bilen birçok zat, diğer varlık tabakalarını vehim ve hayal derecesine indirmiş, la mevcude illahu demişler, yani Vücudu vacibe nispeten başka şeylere var denilmemeli, onlar varlık ünvanına layık değildir diye hükmetmişler. İşte vacibül vücudun hem varlığı zorunlu hem kendinden olan kudretine varlıkların sonradan yaratılmaları ve varlık alemine sonradan çıkışları elbette son derece kolay ve hafif gelir. Bütün ruhları o büyük haşirde diriltip sorgulamak, onun için bir bahardaki, belki bir bahçedeki, hatta bir ağaçtaki yaprak, çiçek ve meyveleri haşir ve neşretmek kadar kolaydır. İkinci sır, mahiyetinin her şeyden farklı ve kayıtlardan azade olmasının kolaylık sağlaması ise şu sebeptendir. Kainatın yaratıcısı elbette onun cinsinden değildir. Mahiyeti hiçbir mahiyete benzemez. Öyleyse kainat dairesindeki maniler, kayıtlar onun önüne geçemez, icraatını sınırlayamaz. O bütün kainatı birden tasarrufu altında tutarak çekip çevirebilir. Eğer kainatın yüzünde görünen tasarruflar ve fiiller kainata atfedilse o kadar zorluğa ve karışıklığa sebebiyet verir ki hiçbir intizam kalmayacağı gibi hiçbir şey de varlığını sürdüremez. Belki vücuda gelemez. Mesela nasıl ki kemerli kubbelerdeki ustaca sanat taşlara havale edilse ve bir taburun kumandana ait idaresi askerlere bırakılsa onlar ya hiç var olmaz ya da çok zorluk ve karışıklık içinde düzensiz bir hal alır. Fakat o kubbelerdeki taşlara şekil verme işi taş türünden olmayan bir ustaya verilse ve taburdaki askerlerin idaresi kumandanlık rütbesindeki bir subaya havale edilse hem sanat hem de idare kolay olur. Çünkü taşlar ve askerler birbirini engeller, usta ve kumandan ise hiçbir mani olmadan her noktaya bakar, taşlara şekil verir, askerleri idare eder. İşte velillahil meselul a'la, vacibil vücudun kutsi mahiyeti, varlığı da yokluğu da mümkün olan şeylerin mahiyetleri cinsinden değildir. Belki kainattaki bütün hakikatler o mahiyetin güzel isimlerinden olan Hak isminin parıltılarıdır. Madem mukaddes mahiyeti hem vacibül vücut hem maddi olmaktan uzak, yüce hem bütün mahiyetlere zıttır, misali, eşi, benzeri yoktur. Elbette o Zat-ı Zülcelal'in ezeli kudreti için bütün kainatın idaresi ve terbiyesi bir bahar, hatta bir ağaç kadar kolaydır. Büyük haşir ve ahiret yurdunun, cennet ve cehennemin yaratılması, bir güz mevsiminde ölen ağaçlara bir sonraki baharda yeniden hayat verilmesi kadar kolaydır.
Üçüncü sır. Yer tutmaktan ve bölünmekten uzak olmanın son derece kolaylığa sebebiyet vermesinin sırrı ise şudur. Madem Sani-i Kadir mekanla sınırlı değildir, elbette kudretiyle her mekanda hazır sayılır. Madem onun için bölünme ve parçalanma yoktur, elbette her şeye bütün isimleriyle yönelebilir ve madem her yerde bulunur, her şeye yönelir, öyleyse varlıklar, vasıtalar ve cisimler onun icraatına engel değildir. İcraatını geciktirmez, hatta onlara hiç lüzum yoktur. Farz edelim lüzum olsa eşya, elektriğin telleri, ağacın dalları ve insanın damarları gibi kolaylaştırma vesilesi, hayata kavuşma vasıtası ve fiilleri hızlandırma sebebi hükmüne geçer. Geciktirme, sınırlama, mani olma ve müdahale şöyle dursun, belki kolaylaştırma, süratlendirme, kavuşturma ve vesile hükmünde olur. Demek her şey ihtiyaç yok fakat eğer ihtiyaç olsa Kadir-i Zülcelal'in kudretinin tasarrufuna itaati ve boyun eğmesiyle kolaylığa vesiledir. Kısacası, Sani Kadir zahmetsiz, gayrete ve teşebbüse gerek olmadan süratle kolayca her şeyi ona layık bir surette yaratır, büyük, külli varlıkları küçük şeyler kadar kolay var eder, küçük varlıkları büyükler kadar sanatlı yaratır. Evet, külli varlıkları gökleri ve yeri yaratan kim ise, göklerdeki ve yerdeki küçük varlıkları ve tek tek canlıları yaratan elbette O'dur. Başkası olamaz. Çünkü o küçük varlıklar o büyük varlıkların meyvesi, çekirdeği ufak birer misalidir. Hem o küçük varlıkları yaratan kim ise onları çevreleyen unsurları, gökleri ve yeri de O yaratmıştır. Çünkü görüyoruz ki küçük varlıklar büyük ve külli varlıklara nispeten birer çekirdek, ufak birer nüsha hükmündedir. Öyleyse külli unsurlar, gökler ve yer onları var eden zatın elinde bulunmalıdır ki, hikmetinin düsturları ve ilminin ölçüleriyle o kapsamlı varlıkların özlerini, manalarını ve numunelerini küçücük misalleri hükmünde olan varlıklara yerleştirebilsin. Evet, hayret verici sanatları ve birer yaratılış harikası olmaları bakımından küçük varlıklar büyüklerden geri değil, çiçekler yıldızlardan aşağı değil, çekirdekler ağaçların gerisinde değildir. Belki kaderin çekirdekteki bir nakşı olan manevi ağaç, kudretin bağdaki bir dokuması olan cisme bürünmüş ağaçtan daha hayret vericidir. Ve insanın yaratılışı, alemin yaratılışından daha hayret uyandırıcıdır. Nasıl ki bir atomun üstüne esir maddesinin zerreleriyle hikmetli bir Kur'an yazılsa, göklerin yüzündeki yıldızlarla yazılan büyük bir Kur'an'dan daha kıymetli olabilir, aynen öyle de. Çok küçük varlıklar, canlılar var ki sanat mucizeleri yönünden külli ve büyük varlıklardan üstündür.
Beşincisi, daha önceki beyanlarımızda varlıkların yaratılışında görünen sınırsız kolaylığın, son derece çabukluğun, icraatın nihayetsiz süratinin, eşyanın sonsuz kolaylıkla yaratılmasının sırlarını, hikmetlerini bir derece gösterdik. İşte eşyanın şu hadsiz sürat ve kolaylıkla yaratılması, hidayet ehline şöyle kesin bir kanaat verir ki, varlıkları yaratan zatın kudretine cennetler, baharlar kadar, baharlar bahçeler kadar, bahçeler de çiçekler kadar kolay gelir. Ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefsin vahide. Sırrıyla insanlığın haşri ve neşri bir tek nefsin öldürülüp diriltilmesi gibi kolaydır. İn kânet illa seyhaten vahideten fe izahum cemi'un ledeyna muhdarun ayetinin açık beyanıyla bütün insanları ölümden sonra diriltmek, istirahat için dağılan bir orduyu bir boru sesiyle toplamak kadar basittir. İşte şu sınırsız sürat ve sonsuz kolaylık açıkça sani'in kudretinin mükemmelliğine ve onun için her şeyin kolay olduğuna kesin ve şüphesiz bir delildir. Buna rağmen şu sürat ve kolaylık dalalet ehlinin nazarında eşyanın sani'in kudretiyle şekillendirilip var edilmesinin ki vücub derecesinde kolaydır, bin derece imkansız olan kendi kendine meydana gelme teşekkül iddiasıyla karşılaştırılmasına sebep olmuştur. Yani bazı basit şeylerin vücuda gelmesini çok kolay gördükleri için onların teşkilini teşekkül zannediyor, bunlar var edilmiyor, belki kendi kendine meydana geliyor diyorlar. İşte gel ahmaklığın sonu olmayan derecelerine bak ki, sonsuz bir kudretin delilini onun yokluğuna delil yapar, nihayetsiz imkansızlıkların kapısını açar. Çünkü şu halde alemin sanii için şart olan sonsuz kudret ve her şeyi kuşatan ilim gibi kemal vasıflarının her varlığın her zerresine verilmesi gerekir ki kendi kendilerine meydana gelebilsinler. 11. kelime ve ileyhil mesir, yani fani dünyadan baki bir aleme dönülecek, kadimi bakinin ebedi saltanat makamına gidilecek, insanın yüzünü Allah'tan başka şeylere çeviren sebepler aleminden Vahid-i Zülcelal'in kudret dairesine varılacak, dünyadan ahirete geçilecek, döneceğiniz yer onun dergahıdır, sığınağınız onun rahmetidir. Bunlar gibi şu kelimenin ifade ettiği pek çok hakikat var. O hakikatlerin içinde ebedi saadet ile cennete döneceğinizi bildiren hakikat, 10. sözün 12 kesin şüpheye yer bırakmayan deliliyle ve 29. sözün pek çok kesin delili içeren 6 esasıyla o kadar açık şekilde ispat edilmiştir ki, Başka söze ihtiyaç bırakmıyor. O iki söz, batan güneşin ertesi sabah yeniden doğacak olması kesinliğinde ispat etmiştir ki, şu dünyanın manevi güneşi olan hayatta, dünyanın harap olup batmasından sonra haşir sabahında baki bir surette yeniden doğacaktır. Cinlerin ve insanların bir kısmı ebedi saadete erişecek, bir kısmı da ebedi bedbahtlığa, azaba uğrayacaktır. Madem 10. ve 29. sözler bu hakikati mükemmel bir şekilde ispat etmiştir, sözü onlara havale edip yalnız deriz ki, daha önceki beyanlarda kesinlikle ispatlandığı üzere, her şeyi kuşatan sonsuz bir ilme, sınırsız külli bir iradeye ve nihayetsiz mutlak bir kudrete sahip olan şu kainatın sani hakimi, şu insanların Halik-i Rahimi, müminlere bütün semavi kitapları ve fermanlarıyla cenneti, ebedi saadeti vaat etmiştir. Madem vaat etmiş, elbette yapacaktır. Çünkü onun vaadinden cayması imkansızdır. Vaadini yerine getirmemek gayet çirkin bir noksanlıktır. Kamili mutlak her türlü noksandan münezzeh ve mukaddestir. Vaat ettiğini yapmamak ya cehaletten ya da acizlikten kaynaklanır. Halbuki o kaderi mutlaka, ilmi her şeyi kuşatan o alim zata cehalet ve aciz yakıştırmak, akıl dışı olduğundan onun sözünden dönmesi de imkansızdır. Hem başta alemin iftihar tablosu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberler, evliya, asfiya ve müminler sürekli o Rahim ve Kerim zattan vaat ettiği ebedi saadeti dileyip yalvarıyor, niyaz edip istiyorlar. Hem onun bütün güzel isimlerini vesile kılarak istiyorlar. Çünkü başta şefkati ve rahmeti, adaleti ve hikmeti, Rahman ve Rahim, Adil ve Hakim isimleri, rububiyeti ve saltanatı, Rab ve Allah gibi pek çok güzel ismi ahiret dairesini ve ebedi saadeti gerektiriyor, lüzumlu kılıyor, onun bir hakikat olarak gerçekleşeceğine şahitlik ve işaret ediyor. 10. sözde ispatlandığı gibi belki bütün varlıklar bütün hakikatleriyle ahiret yurduna işarette bulunuyor. Hem en büyük ferman olan Kur'an-ı Hakim binlerce apaçık ayetiyle ve dosdoğru kesin delilleriyle o hakikati gösteriyor, öğretiyor. Ve insanlığın iftihar kaynağı olan Habibi Ekrem binlerce açık mucizesine dayanarak bütün hayatında, bütün kuvvetiyle o hakikati ders vermiş, ispatlamış, ilan etmiş, görmüş ve göstermiştir. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. 20. mektubun 10. kelimesine zeyl.
Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Daraballahu meselen raculen fihi şurekâ'u müteşakisun. Sadakallahu nazim. Soru: sen çok yerde diyorsun ki vahdette yani birlikte sonsuz derecede kolaylık, kesrette yani çoklukta ve şirkte ise sonsuz zorluk bulunur. Vahdette vücub derecesinde bir kolaylık, şirkte ise imkansızlık derecesinde bir zorluk var. Halbuki gösterdiğin zorluklar ve imkansızlıklar birlik tarafında da vardır. Mesela diyorsun ki eğer zerreler bir zatın emrinde olmazsa her bir zerrede kuşatıcı bir ilim, mutlak bir kudret veya sayısız manevi makine ve matbaa bulunması gerekir. Bu ise 100 derece akıl dışıdır. Halbuki o zerreler Cenab-ı Hakk'ın emrinde de olsa yine bunların bulunması gerekir ki sayısız muntazam vazifelerini yapabilsinler. Şu meseleyi halletmeni isterim. El cevap. Birçok sözde izah ve ispat etmişiz ki bütün varlıklar bir tek saniye verilse onların yaratılması ve idaresi bir tek varlık gibi kolay olur. Eğer çeşitli sebeplere ve tabiata isnat edilse bir tek sinek gökler kadar, bir çiçek bir bahar kadar, bir meyve bir bahçe kadar zor ve zahmetli olur. Madem bu mesele başka sözlerde izah ve ispat edilmiş, onlara havale edip burada yalnız üç işaretle nefsin o hakikate tam inanmasını ve ondan emin olmasını sağlayacak üç temsil söyleyeceğiz. Birinci temsil, mesela şeffaf parlak bir zerreciğin içine bizzat kendi başına kibrit ucu kadar bir ışık yerleşemez ve ona kaynak olamaz. Kendi büyüklüğü ve mahiyeti kadar küçük, zerre gibi bir ışığı olabilir. Fakat o zerrecik güneşe bağlanıp gözünü açarak ona doğru baksa o vakit koca güneşi ışığıyla, yedi rengiyle, sıcaklığıyla, hatta mesafesiyle içine alabilir ve onun bir çeşit büyük tecellisine mazhar olur. Demek o zerre kendi kendine kalsa ancak bir zerre kadar iş görebilir. Eğer güneşin emrinde ona mahsus ve ayna sayılsa onun icraatının bir kısım küçük örneklerini güneş gibi gösterebilir. İşte velillahil meselul a'la. Her bir varlık, hatta her bir zerre eğer çok sayıda sözde yaratıcıya, şirke, sebeplere, tabiata ve kendisine isnat edilirse o vakit ya kuşatıcı bir ilme ve mutlak bir kudrete sahip olmalı ya da içinde sayısız manevi makine ve matbaa kendi kendine meydana gelmeli ki ona verilen harika vazifeleri yapabilsin. Eğer o zerreler vahid-i ehade isnat edilirse her bir sanatlı varlık, her bir zerre ona mensup olur, onun memuru hükmüne geçer. Bu bağ o varlığı, o zerreyi tecelliye mazhar eder. Bu mazhariyet ve bağ ile o varlık sonsuz bir ilme ve kudrete dayanır. Halık'ının kuvvetiyle, o bağlanma ve dayanma sırrıyla kendi kuvvetinin milyonlarca kat üstünde işleri, vazifeleri yapar.
İkinci temsil, mesela iki kardeş var. Biri cesurdur, kendine güvenir. Diğeri hamiyetlidir, milletini sever. Bir savaş zamanında kendine güvenen kardeş devlete bağlı kalmaz, tek başına iş görmek ister. Kendi kuvvet kaynaklarını belinde taşımaya mecbur olur. Teçhizatını, cephanesini kendi kuvvetine göre çekmek zorunda kalır. Düşman ordusunun bir onbaşısıyla ancak o şahsi ve küçük kuvvetince mücadele eder, elinden fazla bir şey gelmez. Öteki kardeş ise kendine güvenmez, kendini aciz, kuvvetsiz bilir, padişaha bağlanır ve askere kaydolur. O bağ ile koca bir ordu ona dayanak noktası hükmüne geçer ve o dayanıp güvenme sayesinde padişahın himmetiyle arkasında bir ordunun manevi kuvveti toplanabilir. O manevi kuvvetle savaş meydanına atılır, ta ki düşmanın mağlup ordusunun içinde şahın büyük bir mareşaline rastlar. Kendi padişahı adına seni esir ediyorum gel der, o mareşali esir eder, getirir. Bu halin sırrı ve hikmeti şudur. Başı bozuk olan birinci kardeş kuvvet kaynağını ve teçhizatını kendisi taşımaya mecbur kaldığı için ancak gayet basit işler görebilir. Memur olan şu kardeş ise kendi kuvvet kaynağını taşımaya mecbur değildir. Belki onu ordu ve padişah taşıyor, telgraf ve telefon makinesini mevcut hatlara küçük bir telle bağlamak gibi şu adam şu şekilde kendini o sonsuz kuvvete bağlar. İşte velillahil meselul a'la. Eğer her varlık, her zerre doğrudan doğruya vahid ve ahad yaratıcıya isnat edilse ve bağlansa, o bağın kuvvetiyle ve efendisinin kudretiyle, emriyle karınca Firavun'un sarayını başına yıkar. Onu baş aşağı düşürür. Sinek Nemrud'u gebertip cehenneme yollar. Bir mikrop en zorba zalimi mezara sokar. Buğday tanesi kadar çam çekirdeği dağ gibi bir çam ağacının tezgahı ve makinesi hükmüne geçer. Havanın zerresi bütün çiçeklerin ve meyvelerin ayrı ayrı işlerinde meydana gelmelerinde muntazaman güzelce çalışabilir. Bütün bu kolaylık açıkça görüldüğü üzere memuriyetten ve bağdan ileri geliyor. Eğer iş başı bozukluğa dönerse sebeplere çok sayıda sözde yaratıcıya ve kendi kendilerine bırakılıp şirk yolunda gidilirse o vakit her şey ancak kendi büyüklüğü, şuuru kadar iş görebilir. Üçüncü temsil, mesela iki arkadaş var. Hiç görmedikleri bir memleket hakkında istatistikli bir tür coğrafya kitabı yazmak istiyorlar. Biri o memleketin padişahına mensup olur, telgraf ve telefon dairesine girer, 10 paralık bir telle kendi telefonunu devletin hattına bağlar, her yerle görüşür, haberleşir, her yerden bilgi alır, coğrafya istatistiğine dair gayet düzgün, mükemmel ve sanatkarca bir eser yazar. Arkadaşı ise 50 sene sürekli gezecek ve her yeri zorlukla görüp her hadiseyi işitecek ya da milyonlarca lira harcayıp devletin tel ve telefon hatları kadar hatlara ve padişah misali bir telgraf dairesine sahip olacak ki arkadaşı gibi mükemmel bir eser yazsın. Aynen öyle de Velillahil meselul a'la. Eğer sayısız eşya ve mahlukat vahid-i ehade verilse, o irtibat ile her şey onun birer mazharı olur. O ezeli güneşin tecellisine mazhariyeti sayesinde, onun hikmet kanunlarıyla, ilmi düsturlarıyla ve kudretinin kaideleriyle irtibat kurar. O vakit Cenab-ı Hakk'ın kudret ve kuvvetiyle her şeyi gören bir gözü, her yere bakan bir yüzü ve her işe geçen bir sözü hükmünde Rabbani bir cilveye mazhar olur. Eğer o bağ kesilse o varlığın her şeyle irtibatı kopar, cismi kadar küçük bir yere sıkışıp kalır. O halde mutlak bir uluhiyete sahip olmalı ki önceki vaziyette gördüğü işleri görebilsin. Kısacası vahdet ve iman yolunda zorunluluk derecesinde bir rahatlık ve kolaylık var. Şirkte ve her şeyi sebeplere vermekte ise imkansızlık derecesinde zorluk ve zahmet bulunur. Çünkü bir tek zat çok sayıda şeye zahmetsizce vaziyet verir ve bir netice elde eder. Eğer o vaziyet verme ve netice elde etme işi çok sayıda şeye havale edilse, o vakit o vaziyet ve netice çok külfetle ve pek çok hareketle ancak elde edilir. Mesela 3. mektupta denildiği gibi gökler meydanında güneşin ve ayın kumandası altında yıldızlar ordusunu harekete geçirip her gece ve her sene göz alıcı bir şekilde adeta tesbih eder bir halde dolaştırmak, bir akışla döndürmek demek olan cazibeli, sevimli semavi vaziyet ve mevsimlerin değişmesi gibi büyük faydaların meydana gelmesi demek olan o ulvi, hikmetli yeryüzü hadiselerinin neticeleri eğer vahdete verilse o ezel sultanı kolayca yerküre gibi bir askeri o vaziyet ve netice için muntazam gök cisimlerine kumandan tayin eder. Yeryüzü o emri aldıktan sonra memuriyet neşesinden Mevlevi gibi zikreder ve semağa kalkar. Az bir masrafla o güzel vaziyet elde edilir ve o mühim netice meydana gelir. Eğer yeryüzünde sen dur karışma denilse, o netice ve vaziyetin elde edilmesi göklere havale edilse, vahdetten kesrete ve şirke gidilse, o vakit her gün ve her sene yer küreden binlerce kat büyük milyonlarca yıldızı hareket ettirmek, dünyanın milyarlarca senelik mesafeyi 24 saatte ve bir senede almasını sağlamak lazımdır. Netice, Kur'an ve müminler sonsuz sanata sahip varlıkları bir tek saniye verir, her işi doğrudan doğruya ona isnat eder ve vücub derecesinde kolay bir yolda gider. Allah'a ortak koşanlar ve azgınlık yolundakiler ise bir tek sanatlı varlığı sayısız sebebe isnat ederek imkansızlık derecesinde zor bir yola sapar. Şu halde Kur'an yolunda bütün sanatlı varlıklar ile dalalet yolunda bir tek sanatlı varlık eşittir. Hatta belki bütün eşyanın bir elden çıkması, bir tek şeyin sayısız eşyadan çıkmasından çok daha kolaydır. Nasıl ki bir subay 1000 askerin idaresini, Bir tek asker gibi kolay görür ve bir askerin idaresi 1000 subaya havale edilse 1000 asker kadar zor olur. Karışıklığa sebebiyet verir. İşte şu yüce ayet bu hakikati şirk yolundakilerin başına vuruyor, gittikleri yolu dağıtıyor. Zaraballahu meselen reculen fihi şurekâ'u muteşâkisûne ve reculen selemen li reculin hel yesteviyani mesela elhamdülillah bel ekseruhum la ya'lemun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin.